Yok, öldüm. Dead Dead Hard. Dead Hard. Dead Hard. <laughs>
Onu görünce.
At abi kendinize mende sokmak istiyorsanız e, Western hani
Bir dakika duyamıyorum. Bir dakika duyamıyorum.
Ama Fatih abinin yanında koşacağım bir dakika.
Güzel mal oldu.
Ananı.
Helikoptere gittim. <laughs> Yanlış yere gitti, evet.
Ya adam bana geldi.
D S var mı?
Var. Morisi varmış. <laughs> Ananı s**eyim ya. Ben çıkıyorum abi.
Hiçbir yere gidemezsin. Evini biliyorum.
Bayağı çıkarım bu arada.
Evini biliyorum.
Evet.
Balans atıp eee e,
Beni bıraktı. Ay, bana geldi. Beni bıraktı. Ee, vurduk mu? Yok. Vurmadı.
Üstümde iki kişi var da.
Yapma lan.
Volkan.
Efendim.
Abi böyle bir şans olamaz ya.
Değil mi bilerek bunu abi? Kancayı kırarsın. Dağıldım dikkati. Ona göre gireceğim.
Benim önümde şu anda. <laughs>
Abi.
Hisset.
Ha?
<laughs> Burada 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 burada.
Evet bak. Geliyor zaten. Ah, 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 ah. Bu adam niye sürekli buradan geliyor?
<laughs>
Abi götü büyük çar aldım.
En büyük olan kazansın.
Abi, abi aygıt kocaman ya.
Fatih Sultan Mehmet'in aşure kazanı. <laughs>
Şahi toplarını aldım yanıma. <laughs> Artık bununla da fethedemezsem ne yaparım bilmiyorum.
Hemen gidiyorum hiç.
Plot twist.
Abi,
<laughs>
aklımı aldım. Yani. Almaya gidiyorum sporcu.
Görme görme görme.
Olmadı. Çıkacağım, balans atacağım. Ee...
Hadi kurba bitirmek üzere.
Fatih kaçırdım.
Ya s*** git ya. <laughs> Ah be, nasıl oldu o ya? Kaçırdım. Fusconun ahı değdi. Fusconun ahı değdi.
Fatih abi seni tehdit ediyorum.
Ben de seni tokatlıyorum.
Şey aldım bu arada. Koştum aktifleştim. Hatta bir dakika gir çık yapayım.
<laughs>
Bak yerdeyken bile hareket edemiyorum ya.
Aa.
Yanaştım.
Yanaş bana, yanaş.
Hoppa! Ne? Ne? Ya abi ya. Allah'ım ya.
At abi. At flashbang'i sabotaj.
Hadi be. Çok yavaş kaldı ya.
Aa, abi space kaçırdım. Bir tane space kaçırdım. Beni düşüremezler. Beni düşüremez bu arada.
<laughs> T V atıyor Volkan.
Gördüğünüz üzere ayaktayım abi.
<laughs> Enayi benzini.
Doldur, doldur, doldur.
Oba. Dök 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 dök.
Doldur.
Buraları boş görmeyeceğim gençler.
Ah ulan ucunda kaldı.
Dur bakayım.
Düşeceğim burada paşa paşa.
Tamam güzel. Bir tık daha sürün.
Ah, abi sen mükemmelsin ya.
Ah! Ah, kaçırdım dedim Allah.
Abi gel.
Abi gel abi ya.
Abi mikrofonu alma ağzına. Rica ederim.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Ananı.
Oh!
Bu ne hız lan?
Ben ölüyorum galiba.
Sesi gelmedi. Ah, M iki çekme sesi gelmedi adamın. Kız ne öyle?
Ya belki bir bug'dır. Balta atamıyor çünkü adam.
O ne öyle ya? Bug mı o? Çok hızlıydı adam elinde balta tutarken.
<laughs>
Ah.
Arkamda ışınlandı gelecek.
Ee, ben kaset alıyorum ya.
Yoktur o.
Oğlum nerelere ışınlanıyorsun ya?
<laughs> Ben darbe almaya geleceğim sana. Yanındayım.
Aa pardon pardon.
Atla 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 atla.
Tamam.
Yanındayım. <laughs> Ben bir daha geldim darbe almaya.
<laughs>
Devam et. <laughs>
Sen ne kadar ucube bir orospusun ya. Nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl kuduruk. Aa bir de M bir kaçırdı. Koyayım senin. Paletteyim, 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 paletteyim. Aldım. Aa!
Yes. <laughs>
Solucan gibiyiz ya.
Tiplere bak ya.
Şuradan ana binaya. Ha, körlük veriyor. Şey. Aa, hex hex var.
Tamam.
Third seal. Hex third seal.
Tamam. Anladım.
E, şey hex üçüncü mühür. Sabaha kadar anlatıyormuş.
<chuckles> Saldı, saldı o.
Aldım. Güzel. Ya Ada gider misin ya? Tamam, şu tarafa atayım kendime. Şöyle yapacağız. Hoho, çok doğru anda. Ya Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Ya Resulallah.
<chuckles>
Güzel. Al kankim senin olsun. Yes.
Nasıl kalktı ya? Unbreakable mı vardı onda?
Şöyle yapalım. Öf, Bloodlust üç. Ah. Geliyor mu? Ha.
Ne diyorsun, işe yarar mı?
Yok, anlar. Net an.
Yok, yürüdüm ama.
Gidebileceğim bir şey yok ki. Hı.
Gördün beni.
Gördü gördü durdu sana bakıyor.
<laughs>
<laughs> Bence görmedi bu arada.
Yok ya bak.
Yok yok. Bu mümkün değil abi. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, yanımda. Alman lazım. Alman lazım derken.
Alıyor, alıyorum. Alıyorum.
Ananı. Ay! Fusco yayını kapatmışsındır inşallah az önce.
Almanlar gel.
<laughs> Çok büyük saçmaladım ya. Yorgunluk gelmiş yorgunluk. Fusco o an kuzenim oynuyordu bu arada. Sen nereye yapıyordun?
E, iki katlı evi yapıyordum ya.
Ya yok artık ya. Işınlandı ya.
Tipi mi attı oraya direkt?
Alıyorum. Gördü. Güzel. Hop. Hop. Buradan ana binaya. <laughs> Yok oldu. Bak Türkiye'de beş bin liradan aşağı dolduramazsın şunu. Görüyorsun ben yirmi altı dolara dolduruyorum şu anda. Suud etkinliği dediğim gibi.
O benim şeydeki jeneratör güzeldi de.
Hatta zora düştüğünde söylesene geleyim. Yetişebilirsem eğer.
Zora düştüm.
Neredesin?
<laughs> Genel aynı yerde.
Geldim.
Kaldı.
Yüzünden.
Aldı.
Güzel.
Gelin.
Şimdi şöyle bir bilgi var. Hadi. Claudette hadi.
Yapma lan. Hadi Claudette.
Claudette'e güvendim abi sadece. Claudette gerçekten mi ya?
Yapma lan. Herkes ben mi oğlum? Oo, oo. Çok deli ışınlandık lan. Trade etsene en kötü ihtimalle.
Ben alacağım alacağım. Alacağım. Oh!
<laughs>
Ne? Abi yok artık.
Kardeş biz de böyle.
Vallahi şaşırmadım desem yalan olur.
Fusco'ya yakınım. Kendimi Fusco'ya yakın hissediyorum.
Oh onun abi bu güzel oynuyor.
Benzin nerede?
Tamam düşürebilirmiş.
Peki ben?
Oh shit.
Fatih abi main dışından dışına çıkıyor window'da.
Geleceğim de geçebilirsem.
Bitirdim.
What the fuck?
<laughs>
Abi. Ne oluyor?
Oh.
Bir tane daha doldurup getirirsem dolduracak ama killer'ın da buraya gelme ihtimali var.
Yes be.
O F S mi? Evet.
Şey, Alesi.
Gerçi bunu kırsam bile Undying kaldıysa sıkıntı ya.
Sabotaj. Bıraktı.
Sinirlendirdin abi adamı şimdi.
Ha. <laughs>
Ne oldu yine acaba?
Bir dakika. Balansım geldi son saniye. Hadi hadi lütfen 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 lütfen. Ya abi bir şey diyeceğim. Niye hep böyle olmak zorunda delik yerlerin sonunda?
Ananın.
E yani ne bileyim. Ne yapıyorsun abi?